Biliyorsunuz Eskişehirspor'un da maçı var. sekiz buçuğa kadar bitirmem istenildi. Demek ki bayağı bir fanatikler var diye. Öncelikle hepinize Mazeret Yok konferansına mazeretsiz bir şekilde geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. İnsan öncelikle kendisini bilmesi gerekiyor. Bütün varlıklardan çok farklı bir varlık. Yani dünyada gördüğümüz ne aklınıza gelirse ondan çok farklı bir varlık. Şöyle düşünün. İnsanoğlunun ilk çıktığı yer Afrika diye düşünüyoruz veya biliyoruz. Afrika'dan bugün için çıktınız ve Kafkaslara geldiniz. Oradan Rusya'ya geçtiniz. Sonra Avrupa'ya geçtiniz. Beyaz ırk oluştu. Bir kısmınız Orta Asya'dan Bering Boğazı'na doğru geçtiniz. Ve oradan Kuzey Amerika, Alaska üzerinden de Amerika'ya yayıldınız. İnanılmaz bir olay. Avusturya'ya, Avustralya'ya geçtiniz. İnanılmaz bir olay. Bugün için bize kolay geliyor. Uçağa biniyoruz ve iniyoruz. O gün için o kadar zor ki. Bunu niye anlatıyorum? Bu vahşi dünyada olabildiğince düşmanlarının, yırtıcı hayvanların olduğu bir dünyada insanoğlu ayakta kalıyor. Bırakın dünyada hiçbir bitki, hiçbir hayvanın yayılamadığı kadar yayılıyor. Dünyada bir bitkiyi ancak nerede bulursunuz? Ekolojik sistemin içinde bulursunuz. Bir hayvanı orada bulursunuz. Alaska'da bulursunuz. Beyaz ayıyı. Veya kaplanı Afrika'da bulursunuz. Veya sırtlanı çölde bulursunuz. Ya da çöle yakın bir yerde. Ekolojik sistemin içindedir. Sadece varlıklardan ekolojik sistemin dışına çıkan yegane varlık canlı insandır. Neden o zaman insan? İnsan neden farklı? Halbuki düşünün. Birazdan slaytlarda da göreceksiniz. yüz yirmi kilometre hızla koşan ve üç saniyede buna ulaşan bir canlı var. Nedir o canlı? Biliyorsunuz çoğunuz. Çita. Düşünün bakın. yüz yirmi kilometre hıza ulaşıyor. Kaç saniyede? üç saniyede. İnsanoğlu ulaşıyor mu? Ulaşamıyor. Düşünün siz. Bir kaplan, yırtıcı kaplan atladığı zaman yaklaşık altı yedi metre atlıyor. Siz kaplanla karşı karşıyasınız ya da çitayla. Ne yapacaksınız?
Buna rağmen insanoğlu yeryüzünün her yerinde. Neden? Çünkü insanoğlunun zihnine yaratıcı beyin diye kafatasımızın içine bir makine koyulmuş Allah tarafından. Şimdi şunu düşünün. Şimdi ben en fazla ne kadar elimi uzatsam kendimi tehlikeden uzaklaştırabilirim. Bir metre yirmi beş santimdir. Şöyle uzatırsın. Daha ötesi yok. Dediğim gibi biraz önce bir kaplan atlasa üç metre, beş metre, altı metre. Çita yüz yirmi kilometre. Ama insanoğlu aklıyla bir şey üretiyor. Önce neyi üretiyor biliyor musunuz? Çok ilginç. Yontma taş devri, cilalı taş devri diye biliyoruz. Ne yapıyor? Küçük kayalar alıyor, birbirine vurdurarak, vurdurarak. Demir falan yok o zaman. Sert bir taşı, diğer taşı şekillendirmede kullanıyor. Onu sonra bir kargının üzerine koyuyor. Ya da bıçak haline getiriyor. Saçını bile onunla kesiyor. Düşünün bakın ne kadar keskin yapıyor. Daha sonra onu kılıca döndürüyor, demiri. Sonra kılıç bir metre. Hadi bir metre daha uzattınız kolunuzda, iki metre. Hala kaplanla yarışamazsınız. O zaman kargıyı buluyor. Bir buçuk iki metre. O zaman üç buçuk metre oldu. İki buçuk metre oldu yani. Hala siz kaplanla ulaşamazsınız. O zaman insanoğlu oku buluyor. Okla elli yüz metre ilerideki bir hedef vurabilir hale geliyor. Sonra tüfeği buluyor. Sonra topu buluyor. Sonra neyi buluyor? Füzeyi buluyor. Şu anda balistik füzeler var. Dünyanın çevresi kaç kilometre? Bilen var mı? kırk bin kilometre. Bak, kırk bin kilometreye erişecek füze yapmaya çalışıyor. Ya kırk bin kilometreye niye yetişir? Kendini mi vuracaksın? Akrep gibi işte insanoğlu. O zaman insanoğlunun o akrep gibi olma özelliğini ne engelleyecek? Kendini kendini zehirleyen, kendi kendini öldüren, belki, belki de ekolojik sistemin içinde bu kadar rahatken işte o rahatlığı yok eden, kendine yeni bir cehennem oluşturan bir varlığa doğru dönüyor. İşte onun Biz ekolojik sistemi muhafaza etmenin yolu diyoruz. Etnik anlayışlardan, milliyetçi anlayışlardan uzak, bütün dünyanın içine aldığı bir etik küre oluşturmak zorundasınız. Etik anlayış oluşturmak zorundasınız. Ahlaki değerler oluşturmak zorundasınız. Ama hiçbir insanı dışarıda bırakmayan, sadece benim sınırımı, benim evimi, benim odamı koruyan zihniyetten bütüne doğru adım atmadığınız zaman işte siz ekolojik sistem olarak yok olmaya mahkumsunuz. Bu bir giriş oldu. E o zaman insan